Ve stüdyoda konuğum Burak Önder var, Qlux Idea Genel Müdürü. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi az önce de bahsettik aslında, ihracat iklimi endeksi rakamlarını aldık bugün itibariyle. Şöyle bir baktığımda Haziran ayında 51.6 ile bir yılın zirvesinden gerilemiş. Evet. Yine tabii baktığımızda 50'nin üzerinde olması pozitif olduğuna işaret ediyor ama dönüp geçen haftaya baktığımızda ise ihracat rakamlarını almıştık Haziran ayına dair. Orada ne olmuştu diye bakacak olursak orada da ihracatın %10.6 daraldığını görmüştük. İsterseniz birazcık bu tarafı değerlendirelim. Nedenlerini sorarak başlayalım ben size.
Sizin de söylediğiniz gibi aslında bir önceki ay son bir yılın en yüksek ihracat iklim endeksi %52.8'i görmüştük. Bu ay ise büyüme biraz hız kesti ve %51.6'ya geldi. Ama son 6 aylık verilere baktığınız zaman hala eşik değer 50'nin üzerinde olması önemli. Türkiye ihracatına baktığınız zaman da Haziran ayı verilerini incelediğimizde %10.6'lık, aslında 2023 Haziran ayında da yine %10.5'lik bir düşüşü görmüştük. Fakat hani küreselde yaşanan bu kadar soruna rağmen, küresel ticaretteki azalma, jeopolitik risklere, ekonomideki soğumalara rağmen Türkiye'nin ihracatının 6 aylık periyotta %2, yıllık periyotta ise %2,5 hala artıda olmasını ben önemsiyorum. Resme biraz daha genişten bakmak istersek dünyadaki gelişmelere hem önümüzdeki süreci de değerlendirmek açısından faydalı olabilir. Aslında dünyada, tekrar etmek pahasına ben bunu sıklıkça kullanıyorum, dünyada bir dönüşümün olduğunu görüyoruz. Bu dönüşüm bireyde, toplumda, sanatta, ekonomilerde, ihracatta, sanayide, hayatımızın aslında her tarafında var. Bugün işte NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Batı, Dünya Ticaret Örgütü gibi kurumların tek kutuplu dünya, serbest ticaret, küreselleşme gibi kavramların tekrar tartışmaya açıldığı bir zamanı yaşıyoruz. Küreselleşme kavramının ortaya atıldığından bu yana küresel ticaretteki en derin daralmaları gördüğümüz süreç oldu bu süreç. Hatta Amerika Birleşik Devletleri, bırakın Çin'i, kendi müttefiki Japonya'nın bu sene Amerika Birleşik Devletleri'nde çelik firması almasını veto etti, kabul etmedi. Garip şeyler yaşıyoruz ama diğer taraftan işte BRICS artı gibi kurumların, küresel güney, nearshoring, friendly shoring, reshoring ya da China Plus One gibi kavramların daha çok duyulduğu da bir zamanı görüyoruz. Neresinden bakarsak bakalım dünyadaki bu dönüşümün sıkıntısız, problemsiz, sancısız olmasını beklemek biraz aslında hayal olurdu. Bu yönüyle belki içinden geçtiğimiz süreçte dünyanın bu sıkıntıları çekmesi bir yönüyle doğal. Cari ihracata baktığımız zaman bir kere dünyadaki en önemli oyuncu hem ihracatta hem üretimde <clears throat> özür diliyorum, Çin. Çin'in ABD'ye ve Avrupa'ya olan ihracatında azalmaları görüyoruz. ABD son yıllarda ABD'li yetkililer özellikle dost ve çevre ülkelerden dış ticaretini büyütmeyi hedeflediğini sıklıkla dile getirdiler. Baktığınız zaman nearshoring kapsamında çevre ülkelerde Meksika ile ihracatını tarihin en yüksek seviyelerine getirdi. Diğer taraftan Hindistan, Vietnam, Tayvan, Tayland, Endonezya gibi ülkelerle de dost ülkelerle de dış ticaretini arttırdı. Fakat Çin de tabii, Çin'i küçümseyemeyiz. Çin köklü bir devlet geleneğine sahip. Orta uzun vadeli düşünme yetisi gelişmiş bir devlet. Son 10 yıldır onlar da bakarsak, biraz dikkatli bakarsak, ABD'nin odağını Avrasya'dan Asya Pasifik'e çevirdiği bir dönemde onlar da Avrasya'da hegemonyalarını arttırmaya çalışıyorlar. Mesela Avrupa Orta Doğu'da Arap ülkeleri, Körfez ülkeleriyle beraber işbirliği yapıyorlar. İşte en son geçen ay Çin'de bir araya geldiler. Bir önceki sene Riyad'da bir araya geldiler. Yaklaşık 14 ülkeyle stratejik ortaklık anlaşması imzaladılar. İlginçtir, son 10 yılda Orta Doğu'ya ihracatlarını 10 kat arttırdılar. 2005'ten bu yana yaptıkları yatırımla Orta Doğu'nun en büyük yabancı yatırımcı ülkesi konumuna geldiler. Diğer taraftan Avrasya dediğimiz, yani Orta Asya dediğimiz Türkiye Cumhuriyetleri, izleyenlerin daha iyi anlaması için orada da çok önemli adımlar atıyorlar. C artı C5 diye bir oluşum yaptılar o Türkiye Cumhuriyetlerle beraber. Hatta bir merkez kurdular. Önümüzdeki senede hafızam beni yanıltmıyorsa Kazakistan'da diğer toplantıları yapacaklar. Şimdi Türkiye ihracatına baktığınız zaman Orta Doğu ve Orta Asya ülkelerinde ihracatımızın düşüşünü görüyoruz. Hem aylık bazda hem 6 aylık bazda ben verileri incelediğimde Çin'in ABD ve Avrupa Birliği'nde kaybettiği pazarı bizim yakın coğrafyamızda telafi etmesi aslında Türkiye ihracatını da negatif etkileyen unsurlardan bir tanesi haline geldi. Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman Avrupa Birliği'nin zaten hem cari problemleri var, kendi içinde yaşadığı işte güvenliktir, son zamanlarda silahlanmadır. Yani bugün baktığınız zaman Avrupa Birliği ortalaması %2, %2,5'lara geldi. Gayri safi milli hasılanın silah alımına ayırdığı para önemli bir tutar. Polonya'da bu oran %4, %4,5'lara geldiği konuşuluyor. Diğer taraftan yapısal sorunları var. Yaşlanan nüfus, bürokrasi vesaire. Biraz daha soğuyan ekonomileri görüyoruz. Bugün ihracat iklim endeksinde de yayınlanmıştı.
Euro bölgesinden gelen PMI rakamları da iyi gidiyordu ama geçen ay baktığımızda mesela oralarda da birazcık geri çekilme var.
Dalgalı, evet. Evet, çünkü yani yapısal problem az önce söyledim. Yani Avrupa Birliği'nin kıta Avrupa'sının içinde bile liderlik yarışı var. Yani o kadara geldi Avrupa ve Fransa arasında. Ez cümle bu tarafla ilgili Avrupa bizim için ana pazar. Hem kıta Avrupa'sı hem de Avrupa Birliği ülkeleri. Buradaki durağanlık da Türkiye ihracatında o bölgelerde büyümemizi işin açıkçası bu süreçte engelliyor.
Afrika'ya bakıyorsunuz. Afrika Türkiye'nin son 20 yılda gerçekten önemli atılımlar yaptığı yerlerden bir tanesi ki bu sadece Türkiye'nin değil, küresel bütün güçlerin olduğu bir yer. İşte son 2 yıla bakın, Afrika'da 8 tane darbe oldu. Arkasına baktığınız zaman Fransa, Rusya gibi farklı çekişmeleri görüyorsunuz. Hindistan burada çok aktif. Çin, hafızam beni yanıltmıyorsa 1500'den fazla bürokratının olduğu bir bölge. Biz de oraya gittiğimiz zaman işte akşam yemeğinde bir restorana gittiğinizde Çinlilerin yoğunluğunu o bölgede görüyorsunuz. Burada benim dikkat çekmek istediğim özellikle kara kıtanın kuzeyi, Kuzey Afrika bölgesinde Cezayir'le başlayan korumacılık süreci başlamıştı bundan 7-8 yıl önce. Bugün geldiğimizde Fas ve Tunus gibi Türkiye'nin ihracatının iyi olduğu bölgelerde gerek tarife dışı engeller, test, gözetim, belge gibi diğer taraftan da ekstra vergilerle ihracatımızın azaldığını görüyoruz o bölgeye. Bu bölgeyi de yakinen takip etmemiz gibi gerekiyor. Ez cümle, evet yeni bir dünya var. Evet yeni riskler var ve fakat yeni fırsatlar da var. Türkiye dış politikasına baktığımız zaman gerek Cumhurbaşkanımız gerek Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın verdiği mesaj özellikle çevre ülkelerle pozitif gündem yaratmak üzerine. Bugün baktığımız zaman geçen yıllarda problem yaşadığımız Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkelerle yeni bir hikaye yazdık ve Orta Doğu'da Suudi Arabistan ve Mısır haricinde diğer bütün ülkelerde, Ürdün'ü de ayırıyorum, düşüşü görüyoruz ama bu ülkelerde ihracatımız artıyor. Bugün baktığımız zaman işte Suriye ile bir görüşmeler herhalde muhtemelen başlayacak. Bu her ne kadar güvenlik konusunda iki ülkenin lehine olsa da ticaret konusunda da, dış ticaret, ihracat konusunda da iki ülke için bir avantaj getirebilir. Diğer taraftan Kafkasya'da başka bir hava var. Paşinyan özellikle liderliğindeki Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye ile olan sorunlarını çözmek istiyor. Eğer bu yakalanırsa Kafkasya, sanmayın ki 1,5 milyon yani Ermenistan nüfus için değil, o bölge için barışın gelmesi hem Türkiye için hem o bölge için hem ticaret hem lojistik birçok paradigmada baktığınız zaman Türkiye'nin önündeki fırsatlardan önemli fırsatlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Türkiye'nin ihracatının ve sanayisinin yeni hikayeler muhakkak bu süreçte yazması gerekiyor. Sadece konvansiyonel ihracatla değil, konvansiyonel ihracatı ek enstrümanlar ve modern ihracat, işte e-ihracat gibi farklı enstrümanları da iyi kullanması gerekiyor ki en azından bu kaos döneminde ihracatımız büyümeye, sembolik de olsa büyümeye devam etsin.
Şimdi size dikkat çektiniz zaten. Ben de baktığımda ekonomik aktivitenin en güçlü aslında genişleme kaydettiği ülke Birleşik Arap Emirlikleri olmuş son verilere göre. Dolayısıyla ben biraz da sizin sektör özelinde de sormak istiyorum. Şimdi 2023'te mesela Rusya, İtalya, Romanya ihracatta ilk 3 sırada. Şimdi bütün bu dünya düzeni, yeni dünya düzeni değişirken işte jeopolitik riskler, Atıyorum son dönemde işte bir dönem Kızıldeniz'deki sıkıntıları konuştuk. Burada hani Avrupa, Asya, buradaki lojistik sıkıntıların yansımasıyla sizin sektörün ihracat tarafı nasıl etkilendi? Pazarlarda değişiklikler oldu mu? Birazcık plastik sektörü üzerinde de merak ediyorum.
Şöyle aslında 2 yıl, 3 yıl önce bu soruyu sorsaydınız ben muhakkak alternatif pazarlarda, yani Türkiye'nin Avrupa, Orta Doğu, yakın coğrafya haricindeki alternatif pazarlarda büyümesi gerektiğini söylerdim. Ama bugünkü konjonktüre baktığım zaman bence çevre ülkeler ve yakın ülkeler daha önemli bir hal almaya başlıyor. Aslında süreçler o kadar değişken ki bugün sizin için kötü gibi gözüken bir haber yarın ihracatınıza ya da sanayinize pozitif etki yaratabiliyor. Ya da iyi gözüken bir şey yarın negatif etki yaratabiliyor. İşte Kızıldeniz hiç istenmeyen bir durumda ama baktığınız zaman bugün Türkiye'nin ihracatına Latin Amerika'daki ihracatımızın artmasının bir ihracatçı, o bölgeye ihracat yapan birisi olarak söylüyorum. En önemli nedenlerinden bir tanesi lojistik maliyetlerin Çin'e göre avantajlı olması ve lojistik sürelerin daha kısa hale gelmesiydi. Ama uzak pazarlar biraz daha emek, farklı bir ekosistem istiyor. Finansal enstrümanları iyi kullanabilmeniz lazım. Tırnak içinde söylüyorum, müşterilerinize biraz vade yapabilmeniz lazım. Çünkü transit süreleri 2 ayı bulabiliyor. Finansman kabiliyetinizin çok iyi olması lazım. Lojistik imkan ve kabiliyetlerinizin çok iyi olması lazım. Ülke markasının, country branding deniyor, o bölgelerde iyi bilinmesi lazım. Farklı bir ekosistem istiyor. Bugün bana sorarsanız Türkiye ihracatı ve sektör ihracatımızda yakın coğrafya daha hızlı sonuç alabileceğimiz, üzerine çalışırsak, çünkü biz pazarlara biraz daha yüzeysel yaklaştığımızı düşünüyorum. Biraz daha derinlemesine, biraz daha pazarlama odaklı, biraz daha bilgi üreten, kavram üreten şekilde pazarlara yaklaşabilirsek bu pazarlarda hala Türkiye'nin ciddi avantajlarının olabileceğini düşünüyorum. Türkiye 58 ülkeye 4 saatlik uçuş mesafesinde, hafızam beni yanıltmıyorsa 57 ülkede kara nakliyesi yapabilme kabiliyetine sahip. Bu yüzden bu dönemde yakın coğrafyanın uzak coğrafyaya göre daha avantajlı olacağını ben şahsen düşünüyorum.
Şimdi son olarak bir de ithalat tarafında sormadan geçmeyeyim. Onu da böyle kısaca detaylandırırsak ithalat tarafında da tabii böyle bir orada da bir düşüş var ama ithalatın tabii belki de birazdan ne nitelikte, düşüşünün niteliği de önemli.
Evet.
Herhalde siz neler söylersiniz bu tarafta?
Çok güzel temas ettiniz. İthalatın düşüşü kadar düşüşteki kalitesi de çok önemli. Baktığınız zaman 12 aylık periyotta aramalı ithalatımız devamlı düşüyor. Aslında bu neyi gösteriyor? Tabii bunu bir tikelle değerlendirmemek lazım. Belki emtia fiyatlarındaki düşüş de bunu etkili olabilir. Ama ham maddenin düşüşü aslında önümüzdeki süreçte üretimin de düşmesi riskini barındırıyor. Diğer taraftan yatırım malları da düşüyor. Son 12 aylık periyotta sadece 3 ay artmış, geri 9 ay devamlı düşüyoruz ama işin zıttı, asıl paradoksal tarafı bu. Tüketim mallarındaki ithalatımız hala devam ediyor, artarak devam ediyor. Ve bu aslında ekonomiler için ithalat rakamlarını incelediğinizde sıhhat belirtisi değil. Bunun tam tersinin olması lazım.
Burada belki de kur etkisi de olabilir mi?
Nasıl?
Kur etkisi de belki olabilir mi?
Muhakkak bu etkenlerden bir tanesi kur etkisi. Biz bugün Türkiye içinde hani pazarda gördüğümüz en büyük rakibimiz artık birbirimiz değil, Çin. Çin artık bu pazarı da özellikle farklı ürünlerde birçok sektörde daha çok domine ettiğini görüyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ve devam ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Halil